E, süt mısır, süt mısır, mısıra gel.
Koş. Koş.
Mısır, mısır.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Süt mısır.
Gel. Gel. Gel hadi.
Mısır, mısır, süt mısır. E mısır değil, süt sanki, süt damlıyor mısırdan. Mısır. Mısır.
Dur geliyorum.
Mısıra bak.
Mısırcı. Mısırın süt mısır mı?
Hem de nasıl efendim? Daha bu sabah dalından kopardım.
Dalından. Niye yazıyorsun oğlum? Evet de yeter lan. Kimse duymuyor nasıl olsa bizi.
Yok, ben rolümüzün daha gerçekçi olması açısından efendim yani.
Oğlum versene şu mısırı. Koktu lan, canım çekti lan.
Hemen veriyorum amirim.
Uh.
Mısıra bak, mısıra, süt mısır. E, damlıyor.
Eline sağlık mısırcı.
Afiyet olsun.
Hadi sen gezmeye devam et. Şerefsizler neredeyse damlarlar. Oğlum sen daha niye dikiliyorsun burada? Adamların hangi yoldan nasıl geleceklerini bilmiyoruz. Tüm giriş çıkışları gözetlememiz lazım.
Aldığınız mısırın parasını verin de gideyim amirim.
Abo. Ne parası lan?
Mısır parası amirim, dört lira.
Git başımdan, param var yok üzerimde. Silahımı zor tutuyorum mayomun altında zaten.
İyi de amirim, rolümüzün daha gerçekçi olması adına sizin bu aldığınız mısırın parasını bana vermeniz gerekmiyor mu acaba?
Sile! Sile!
Mısır!
Sile! İş güzel.
Mısır! Mısır! Süt mısır! E, mısır değil süt sanki. Süt damlıyor mısır! Mısır!
kırk dört yetmiş birden operasyon dahilindeki tüm birimlere. kırk dört yetmiş birden operasyon dahilindeki tüm birimlere. Az önce malum araçlardan biri önümüzden geçiş yaptı. Plaj girişine ilerlemekte, tamam.
Malum kişiler plaja giriş yapıyorlar.
Teşekkür ederim.
Herkes pozisyonu korusun. Bunlar alıcılar. Satıcılar da gelsin. O zaman alayını alacağız, tamam.
Buyurun.
Korumalardan biri kendilerine baktığımı gördü. Şüphelenmiş olabilir, tamam.
Aman diyeyim koçum, sakin ol. Satıcılar da gelene kadar herifler uyandırmayalım. Yoksa bütün operasyon çöpe gider.
Hı hı.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Sağ ol.
Bir şey soracağım. Bu deniz boyu geçiyor mu?
Kimin boyundan bahsediyoruz mesela? Boy göreceli bir şey.
Benim boyumdan bahsediyoruz mesela.
Evet. Senin boyunu epey bir geçebilir. Yüzme bilmiyorsan girme bence. Burası tamam, bir sorun yok.
Anlaşıldı. Nerede kaldı bu satıcılar ya? Hayır, operasyonu akşam olmadan bitirirsek belki hep beraber denize dalar çıkarız diye söylüyorum. Çok canım çekti ya, kavrulduk arkadaş ya.
İkinci malum araç da şu an önümüzden geçiş yaptı. Plaja doğru ilerliyor, tamam.
Güzel. Esas olan da geliyor. Alışveriş başlıyor. Gözünüzü dört açın. Tetikte olun arkadaşlar. Her an tepelerine binebiliriz.
Adamlar plaja giriyorlar. Mallar da yanlarında. Tamam.
Çok güzel işte. Bizi hiç uğraştırıp yormayacaklar. Alışveriş başlasın. Mallarla paralar el değiştirsin. Harekete geçiyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Paralar da mallar da burada.
Herkes hazır mı arkadaşlar? Beşten geriye sayıyorum. Sıfır dediğimde aynı anda tepelerine biniyoruz.
Ben hazırım amirim.
Ben de hazırım.
Ben de hazırım amirim.
Biz de hazırız amirim.
Yalnız hepimiz çok dikkatli olmak zorundayız. Çevrede sivil vatandaşlar var. Hiçbir zarar gelmesin onlara. Baskını en çabuk ve en etkili şekilde gerçekleştirmeliyiz.
Ali amiriniz doğru söylüyor. Aynı anda bir kere de şimşek gibi çakmalıyız. Neye uğradıklarını şaşırmaları lazım.
Tamam mı?
Tamamdır.
Şimdi tam zamanı.
Beş, dört, üç, iki... Ne oluyor lan?
Kardeşim sen nasıl can kurtaransın? Kız boğuluyor, görmüyor musun? Koşup kurtarsana kızı. Polis!
Adamlar uyandılar, dağılın, dağılın. Teslim olun lan polis! Yatın lan! Kaldır elleri! Yere yatın, yatın lan yere! Yat yat yat!
Tamam bıraktım silahı, tamam.
Ellerinizi göreyim. Ellerinizi göreyim lan! Eller enseye! Eller enseye!
Alın şunları.
Ali iyi misin?
İyiyim abi, iyiyim.
Oğlum hadi ambulans falan çağırın haydi. Tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra. Ellerinizi göreyim ha.
Geç geç geç.
Ha.